Torosların aydın yüzü, sevgi dolu yüreğine, doğruluktur özü, eşit hakça hizmetine.
Antalya bu dönem birçok ilki başardı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni ilk kez, iki kez üst üste aynı parti kazanıyor. Bu Antalya'nın kendine özel zorluklarından, genel hükümetin ihtiyaç olan yaz nüfusuna göre değil, kış nüfusuna göre buraya katkı sağladığı için vatandaşın hep sürekli bir memnuniyetsizliğinden kaynaklanıyordu. Bu kadar imkansızlıklara rağmen Sayın Muhittin Böcek'le birlikte il başkanımızın, il yönetimimizin, örgütümüzün gayretleriyle bu işi başardık. Antalya Büyükşehir Belediyesi ile Alanya'nın bu ilk dönemde, en zor dönemde aynı partide olması ve uyum içinde olmanız da çok büyük bir mutluluk. Bütün seçim sonuçları önemli ama örneğin Alanya denince hemen dikkat kesiliyor insan çünkü özel bir durum var. 1980 darbesinden sonra en yüksek aldığımız oy %22.2. Hepsi önümüzde ve Alanya'da her iki kişiden birinin oyunu alarak seçimi kazandığımızı gördük. Bu fevkalade memnuniyet verici bir şeydi. Sabahleyin gözümü açtım, cep telefonuna bir mesaj gelmiş. Mesaja baktım. Gerçekten Alanya bu açıdan benim için çok önemli. Mesajda diyordu ki bir eski yöneticimiz, Alanya Kalesi'ne kazanan partinin bayrağı asılır. Cumhuriyet kurulduğundan beri ilk kez bu bayrağı buraya astık ya, hepinizden Allah razı olsun diyordu. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partinin bayrağının Alanya Kalesi'nden hiçbir zaman inmemesini, bundan sonra hep birinci parti olmamızı ümit ediyorum.
Aydınlık gelecek.